Arkadaşlar Görkem Game'le hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games çekeceğiz. Melih el sağla bakayım. Melih yanımdaki ben buyum. Arkadaşlar takımlı oynayacağız. Hadi gel Melih başlayalım. Oda kaça girelim? Melih 4'e gir oda. Arkadaşlar Melih yanımda.
Girmiyor.
Melih yanımda bugün. İnşallah ilk Counter videomuzu izlemişsinizdir. Güzel oldu diye düşünüyorum. Ben çok heyecanlıydım. Texture pack atmayı unutmayın bu arada Minecraft'ta. Yani atarsanız kullanırım. İstediğiniz oyunlarda söyleyin. Benim kullandığım texture pack Rain PvP. Rain PvP'yi seviyorum. Savaş texture pack. Ama siz atarsanız kullanıp tanıtırım. İzleyici haritaları atmayı unutmayın. Neden? Atarsanız kaç kişi olduğunu da söyleyin. Ona göre oynayayım. 5'i geçmesin. Abartı olmasın. Yorumlara küfürü yazmayın. Her zamanki gibi. Allah. Tam da yapıyordum parkuru arkadaşlar. Melih ortaya dal. Arkadaşlar şurada biraz yüklenme sorunları oluyor. Videoyu izleyin sonuna kadar. Şuralar düzelecektir eminim. Şuralar falan. Şuralar düzelecektir. Ön düzeliyor gittikçe yükleniyor harita hep. Ha, bilgisayarım iyi de videoda böyle bazen kötülükler oluyor. Bilgisayarım gerçekten de iyi. Şuralar düzeliyor.
Ortaya dalıyoruz değil mi?
Aynen Melih'cim. Arkadaşlar çok sıkıntı oluyor bu video işine. Video çekmek zor bir iş yani. Kolay değil. Şimdi daha demin laga geldim gördünüz. Melih gel hadi. Bazı kişiler öldü.
Ben öldüm lan. Daha dakika bir ya.
Lan filan deme Melih'cim. Arkadaşlar ben tek kaldım. İnşallah birinci oluruz. Ama lag var map'ten neden bilmiyorum. Ben çok geliştim gibi. Gelişmesem de geliştim gibi işte. Şu adamı keselim bari puan alırız. Ve adam öldürdüm arkadaşlar. Adam full demirliydi arkadaşlar. Sizde lag var valla. Kamera hatası. Şaka yaptım. Biri takım olmak istiyor. Tabii ki de hayır. Niye kabul edeyim ki? Herkes dakika başı ölüyor. Böyle bir şey olmaz. Ben de adam öldürüyorum yani. Boş durmuyorum.
Adam burada. Adam gitsin, adamı kovalamakla boş zaman kaybede. Of. Bari eşyayı alayım bir.
Eşyayı gelince. Aha.
Gel.
İyi oldu.
Gel gel. Gelsin ya. Önemli değil Melih'ciğim. Ben de bunu öldürürüm. İkisi kapışsın. Takım olalım deyip kandıracağım adamı tabii ki. Arkadaş izlediyse beni üzülebilir. Şerefsiz adam beni öldürüyor. Benim kondum eşyaya kondu. Ama ben onu öldürürüm arkadaşlar, sinirlendim. Giyerken adamı alırım. Arkadaşlar ya, bu Minecraft zor bir iş yani. O adamı öldürürsem canım da az kaldı, adam kaçıyor. Adam aslında bir vurursa ben öleceğim. Altın elma yemiş, ben kesin ölürüm, kaçayım en iyisi. Arkadaşlar adam benim ekmeğime yağ sürdü ya. Bildiğim benim ekmeğime yağ sürdü bu adam. Minecraft'ın kuralı bu. Gerçek bir kuralı. Üzücü bir şeyi. Yani ben de bir İsmet RG olmasam da iyi oynuyorum diye düşünüyorum. İyi oynuyor muyum Melih?
İyi oynuyorsun.
Gamebox'ın oynayıcısı benden daha iyi oynuyor sanıyor kendini. Ama bence ben daha iyiyim. Öldürdüm arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar Diamond kılıç yapacağım. Ve birinci olacağım diye umuyorum. Olur muyum Melih birinci?
Olur.
Hadi canım. Sen her şey robot gibi olursun. Osurursun. Masurursun. Değil mi? Şu kılıcı yedekte saklayayım arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah birinci oluruz. Diamond kılıcımız da var.
Sesler yenilenmiş olabilir mi?
Yok, yazar orada. <coughs> Adam adam yok.
Arkadaşlar bu video iyi geçti. Az kala ölüyordum ama kurtardım. <coughs> Arkadaşlar iyi oynadığımı düşünen yoruma yazsın. Düşünmeyen de yazmasın. Size kalmış yani.
Görkem onun sakın içine girme, lav var.
Girilmiyor ki.
Ha, şeyde giriliyor da iyi.
Minecraft PE'de yani. Bu adamı ben alayım en iyisi. Budur. Bu iş. <coughs> Durumum bana göre iyi. Bence çok adam öldürdüm bu el. Yani bu videoyu paylaşacağım. Doğrusu ben bütün videoları paylaşıyorum. İlk bölümümde birinci olursam ben de çok sevinirim. Neden çok sevinirim? Çünkü ilk bölüm. Arkadaşlar ben Minecraft'ı zaten bir senedir oynuyorum yani. İyi oynamasam yani ya hava atmıyorum yani, kendime göre iyi oynuyorum. Hem bir İsmet RG'de olamasam full demir zırhla adamı öldürebiliyorum. Değil mi? Daha demin adam benden kaçtı, gördünüz. Gördünüz demeyeyim, göreceksiniz paylaşınca. Bir tane daha diamond kılıç yaparsam ki yapmayayım. Adam beni öldürecek. Dolaşıyorum. Biraz şöyle bakayım. Canını sıkılmasın. Oh, tipim. 3 dakika çıkmam diye biliyorum altına. 30 FPS ya, ne kadar düşük, bu adamı ben alırım. Adamı öldüreceğim tabii ki. Minecraft'ın kuralı bu arkadaşlar. Adam öldürmek. Adam kaçıyor ama eninde sonunda ölecek. Öldü ve çok kolay oldu. Gerçekten de kolay bir şey oldu.
İki kişi kaldı izliyor.
Hı? Hı.
İzleyen de 4.
Adam benden iyi mi Melih? Bir bakar mısın?
Tamam.
İyi mi?
Zırh olarak iyi ama kılıç olarak sen daha iyisin.
Zırhı full demir mi?
Evet. Adaya gitmiş o.
Ne yapalım artık? <coughs> Arkadaşlar birinci olursam çok sevineceğim. Olmazsam da videoyu yine de paylaşacağım. Bütün videoları paylaşacağım. Yalan atmayayım. Yenilsem de yenilirim. Arkadaşlar yenildiğim videoları toparlayıp yenildiğim sahneler diye getireceğim yani.
Gitme.
Zırhı benden kötü müydü? Biraz.
Az önce
Kaçıyor hatta adam beni. O şimdi. Arkadaşlar inşallah birinci olurum. Adam kaçıyor. Niye kaçıyor ya? Çok pis okladı ya. Okluyor ama ben yine de alacağım.
ok var Görkem burada.
Hepsini harcadı okunun adam.
Canın kaç?
Ha? Bilmiyorum, ona bakamam bile. Adamın oku bitmiyor. Hile mi yapıyor bilmiyorum. Yendim! Arkadaşlar! GG. Ve arkadaşlar birinciyim. İlk videomda birinci oldum. Çok sevinçliyim arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Şöyle atayım. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim.